Evet, zaten biliyorsunuz geçen hafta bizim adımıza lig sıralaması belli olmuştu ama bugün de ciddiyetle sahada yer alıp güzel bir sezon finali yapmak istedik. Oyuncularım iyi mücadele ettiler. Aslında skor avantajını da yakaladık. Bunun yanında maçı bitirebilecek çok net pozisyonlara girdik. Ama maalesef değerlendiremedik ve Beşiktaş oyunun sonuna kadar içinde kaldı böylece. Umutlu kaldı. Son 15 dakika bir türlü baskıdan çıkamadık. Üst üste duran toplar yedik. Ve neticesinde bir duran top golüyle de buradan berabere dönüyoruz. Evet, bizim için genel manada güzel bir sezondu. Maça baktığınız zaman böyle bir sezonu biz galibiyetle bitirmeye yakın taraftık. Ama dediğim gibi maalesef maçı bitiremedik. Ne skor arttırabildik ne 1-0'ı koruyabildik. Ama oyuncularıma hem bugünün özelinde teşekkür ediyorum, hem de genel manada bütün sezon gösterdikleri performans, özveri için teşekkür ediyorum. Ayrıca bizi sezon boyu destekleyen taraftarımıza, yönetim kurulumuza, en başta başkanımıza, işte oyuncularımız, taraftarlarımız, destek ekibimiz, çalışanlarımız, kimin emeği varsa bu sezonda onlara sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Şimdi artık biraz istirahat zamanı.